Ebob ekok problem çözümünde nasıl kullanılır onu göstermeye çalışacağım. Gene bakın, kısaltmalar önemli. En büyük ortak bölen, yani bu bölenlerle ilgili bir kavram. En küçük ortak kat. Bu da katlarla ilgili bir kavram. Şimdi örneğe geçelim. Bakın burada bir dikdörtgenden bahsediyor. 270 santime 54 santimlik bir dikdörtgen şeklinde kağıt var diyor. Karelere böleceğiz. Şimdi bakın bunu karelere bölerken hiç ebob ekok falan düşünmeden düz mantık. Yani benim burada karelere böleceksem karenin bir kenarı kaç santim olabilir? Mesela 270 demiş, 10'a bölüneceği gözüktüğü için hemen 10 santim 10 santimlik karelere bölsem buraya denk gelecektir değil mi? 27 tane. Ama 10 santim 10 santim gittiğim zaman 54 santime denk gelmeyecektir. Burada 4 santimlik bir açıklık kalacak değil mi? 5 tane kare dizdiğimizde. Peki 10 santim neden olmadı? Onu zaten kafadan atmıştık. 10 dediğim sayı 270'in böleni fakat 54'ün böleni değil. İki tarafa da tam denk gelmesi için ikisinin de böleni olması lazım. Yani bizim ihtiyacımız şey burada bir ortak bölen. Zaten bu sorularda bizim odaklanmamız gereken şey şu. Soruda verilen sayıların bölenleri mi lazım bize, katları mı lazım? Bölenlerden bahsediyorsak o zaman mutlaka soru ne sorusu olacaktır? OBEB sorusu olacaktır. Yani burada örnek üzerinde göstermeye çalıştık. 10 santim işimize yaramadı. Çünkü ortak bölen değildi. 54'ün böleni değildi. Ben hemen 270'den 54'ün bir kenarda OBEB'ini alayım. 3'e bölsem bu ne olur? 90, bu ne olur? 27. 3 ortak bölen. 3'e bölsek bu 30 olur. Bu 9 olur. Gene ortak bölen. 3'e bölsem bu 10 olur. Bu 3 olur. Bu da ortak bölen. İşaretledim. Bir daha 3'e bölsem artık bu ortak bölen değil. 2'ye 5'e bölsek bu da 1 olacak. Ama OBEB sonuçta kaçmış? 27'ymiş. Gene bakın buradan ne anlamış oluyoruz? İkisini birden bölen en büyük sayı 27 olduğu için demek ki ben karenin bir kenarını 27 santim almalıyım. Karenin bir kenarını 27 santim alırsam haliyle burası 270 santim olduğu için bu sıraya kaç tane kare oluşacaktır bu sırada? 10 tane. Bu sırada kaç tane oluşacaktır? Burası da 54 santim olduğu için 2 tane. Bir sırada 10 tane var. 2 sıra yapıyorsun. 10 çarpı 2'den kaç tane kare oluşur? 20 tane kare oluşur.
Burada şunu da hemen vurgulayalım. En az, yani biz bunu nerede kullandık en az olmasını? Bakın EBOB yani en büyük ortak bölen değil mi? Yani en büyük ortak böleni biz 27 bulduk. Peki bu iki sayının 27'den başka ortak böleni yok mu? 9 da var. Değil mi? İki sayı 9'a da bölünür. İki sayı 3'e de bölünür. Bu ne demek? Sen kareleri 3 santimlik karelerde yapabilirsin. Veya 1 santimlik karelerde yapabilirsin. Ama kare sayısının az olması için olabilecek en büyük kareyi oluşturmaya çalıştık. O da en büyük ortak bölen, ikisini birden bölen en büyük sayıyı bulduk. Yani o da 27 idi. Ve böylece en az kare sayısını bulmuş olduk. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki örneğe geçelim. Bu sefer de gene bakın bir dikdörtgen şeklinde dosya kağıdı gibi bir şey var. 15 santime 12 santim diyelim. Bu sefer ne diyor? Dosya kağıtları birleştirilerek kare yapılıyor. Tabi burada ben soruyu özetledim. Burada şeyi vurgulamamız lazım. Dosya kağıtlarının konumunu değiştirmeden, yani hep aynı şekilde yan yana tutarak birleştiriyorsun bu şekilde diye. Peki ve bir bunları dizerek kare yapmaya çalışıyoruz. Peki iki tane dizsek 15 santim 15 santim ne olur? Burası 30 santim oldu. Peki 12 12 30'a gelebilir miyiz? Hayır. Bir tane daha koysam 15 santim ne oldu? 45. Böyle 12 12 45'e gelebilir miyiz? Gelemeyiz. Niye? Çünkü 45 12'nin katı değil. Bakın kavramları düşünecek olursak bu soruda da bölenler değil, soruda verilen sayıların katları ile ilerliyoruz değil mi? 15, 15, 15 diziyorsun, 12, 12 diziyorsun. O zaman ikisine de uygun olacak sayı nedir? Ekok değil mi? En küçük ortak kat. Yani ben o zaman hemen 15 ile 12'nin ekokunu alıyorum. 3'e bölsem burası ne olur? 5, 4. Burada 5'e bölsem bu 1 olur. 2'ye 2'ye böldüm. Bu da 1 oldu. Demek ki hepsinin çarpımı da ne olur? 15 kere 4'ten 60. 60 ekok. Peki bu soru için anlamı ne? Demek ki benim oluşturacağım büyük karenin bir kenarı 60 santim olacak. 15-15 ilerleyerek de 60'a ulaşabilirsin. 12-12 ilerleyerek de 60'a ulaşabilirsin. 60'ı 15'e böldüm. Demek ki 4 tane bu sıraya dizeceğiz. 60'ı 12'ye böldük. 5 tane de bu şekilde dizebileceğiz. Yani bir sırada kaç tane var? 4 tane. Kaç sıra yapıyoruz? 5 sıra. 4 çarpı 5'ten gene 20 tane dosya kağıdı oluşacak.
Bakın konunun yani şu kısaltmaların ne demek olduğu çok önemli. Biri bölenlerle ilgili bir kavram, biri katlarla ilgili bir kavram. Sen bu sorularda hep şuna odaklanacaksın. Bu soruda katlar mı var, bölenler mi var? Yani aslında mantığını anladıysak bunları birbirine karıştırmamamız lazım. Çok farklı şeyler. Soru katlarla ilgili ise haliyle ekok, bölenlerle ilgili ise EBOB sorusu olacaktır. Şimdi bakın tabii son yıllarda böyle problem tarzı sorular pek gelmiyor. Daha çok böyle sayısal bu kavramları iyice bildiğimizi ölçen sorular geliyor. Ben de problem bile olsa gene benzer sorulardan seçmeye çalıştım. Burada da bakın ne demiş? A, B, C doğal sayılar diyor. A çarpı B 60, B çarpı C 140. Burada dikkat ederseniz B her ikisinde de var. B kaç farklı değer alır diyor. Burada B dediğim sayı şöyle düşünelim. 60'ın böleni mi katı mı? Mesela 10 çarpı 6 desek B 6 olabilir değil mi? 12 çarpı 5 desek B 5 olabilir. Yani B dediğim sayı aslında 60'ın böleni. Aynı şekilde B 140'ın da böleni. Bakın sorunun bölenlerle ilgili olduğunu anladığım an hemen diyorum ki EBOB'unu alayım. 140 ile 60'ın EBOB'unu buluyorum. 2'ye böldüm 30, bu 70 oldu. 5'e böldüm bu ne olur? 14, bu 6 olur. Bunlar tabii ikisini de bölündüğü için ortak bölen. Bir daha 2'ye böldüm. Bu 7 oldu. Bu 3 oldu. Bu da ortak bölen. Bunu 3'e böldüm 1. Bunu 7'ye böldüm 1. Bunlar ortak bölen değil. Demek ki EBOB kaçmış? 4 kere 5'ten 20. Yani o zaman B 20 olabilir değil mi? Ama bize bu soruda şeyi sormamış. B en çok kaç olur deseydi cevap 20 idi. Ama bize B kaç farklı değer alıyor? Bakın bu da EBOB kavramının gene anlaşılması için güzel bir örnek. Yani biz ortak bölenlerin en büyüğünü bulduk. 20'nin bölenleri yani 10 da olabilir B. Başka ne böleni var? 5 de olabilir, 4 de olabilir, 2 de olabilir, 1 de olabilir. Yani bunlar hep B'nin alabileceği değerler. Burada aslında bunu hani unuttuk mu unutmadık mı diye pozitif bölenler konusuyla kontrol de edebiliriz ama şu an çok konuyu dağıtmayalım. EBOB 20 yani en büyükleri 20 ve 20'nin bölenleri de B olabilir. O zaman kaç tane oldu? 2, 4, 6 tane oldu. Cevap 6 diyelim. Geldik Son örneğimize. Burada da diyor ki bir kutudaki kalemler 3'erli, 6'şarlı, 7'şerli sayıldığında işte 1, 4, 5 kalem artmaktadır. Kutudaki kalem sayısına x desek bir şeyin 3'er saydığında bir artmasını nasıl ifade edersin? 3'ten kaç tane olduğu belli değil. O zaman 3K diyelim. Bir tane de artıyorsa 3K artı 1 olacaktır değil mi? Aynı şekilde 6'şarlı saydığında 6P artı 4 diyelim. Sırasıyla diyor 6'şarlı saydığında 4 artıyormuş. Aynı mantıkla 7M artı 5 diyelim. Şimdi bakın bu aslında tabii daha kolay da sorulabilirmiş ama ben birazcık zor şeklini buraya almışım. Burada mesela şu artan sayılar olmasaydı zaten 3'ün katı, 6'nın katı, 7'nin katı diyecektik. Şu 1, 4 ve 5 olmasaydı. Hemen kat olduğu için de okeklerini düşünecektik. Veya kalanlar aynı olsaydı da kolaydı. Artı 1, artı 1, artı 1 olsaydı o zaman da 1 çıkartırdım her taraftan. Gene ekoklarını alırdım. Burada kalanlar farklı olduğunda eklemeyi düşüneceğiz. Burada bakın 7m artı 5 gibi bir ifadeye kaç eklersem gene 7'nin katı olur? 2 eklersek değil mi? Çünkü o zaman burası ne olacaktır? 7m artı 7 olacak. 7m artı 7 dediğim şey de 7 parantezine alınabilir bir şey değil mi? 7 çarpı m artı 1. Peki buraya 2 ekliyorsam hepsine 2 eklemem lazım. Bu 2 hepsine de uyuyor mu? Bakıyorum burası 3K artı 3 olacak. Burası 6P artı 6 olacak. Hepsine uyuyor değil mi? Yani x artı 2 dediğim sayı 3K artı 3. O da eşittir 6P artı 6. O da eşittir 7M artı 7. Burayı 6 parantezine alabilirim. Burayı 3 parantezine alabilirim. Burada daha önemli olan şey şu. Parantezi almaktan. Burası 3'ün katı. Burası 6'nın katı. Burası da 7'nin katı. Bakın soru katlarla ilgili olduğuna göre demek ki bu x artı 2 dediğim sayı üçünün de katı. Üçünün de ortak katı nasıl bulunur? Hemen ekoklarını alıyorum bir kenarda. 3, 6, 7'nin ekokunu alsak 3'e böldüm bu 1 oldu. Bu 2 oldu, bu 7. 2'ye böldüm bu 1. 7'ye böldüm bu 1. Demek ki 42'ymiş ekokları. Yani x artı 2 dediğim sayı en az 42 olabilir. Peki ekok kavramını unutmayalım. Ortak katların en küçüğü bu 42. Yani 42'den başka ortak kat yok mu? Hayır. Bu 42'nin katları da olabilir. Yani 2 katı mesela 84 de olabilir. 126 da olabilir. 3 katını aldım. Bir 42 daha eklesek 168 de olabilir. Bir sonu yok yani. X artı 2 dediğim sayı bunların her biri olabilir. Ama soruda tabii ki bir koşulla sınırlandırması lazım. Burada da ne demiş? Kalem sayısı 2 basamaklı. En çok kaç olabilir diyor. Burada 2 basamaklı olarak en çok hangisini alacağız? 84'ü alacağız. Cevap da ne olacak? 82 olacak.